Haha, kapıyı açık unutmuşlar. Ben geldim. Acaba neresi Kuzey'in odası? Burada kediler var. Burası muhtemelen Kuzey'in odası. Bakalım ne bulacağız. Ah, tablet buldum. Bunu almalıyım. Ah, Euro kumbarası var. İçi çok dolu. Bu ne? Burada da kedili bir kumbara var. Bunu kaldıramıyorum arkadaşlar. Bu komple dolu. Çok büyük. Ha ha. Evet. Koruma robotu Güven burada. Bunu saklarsak bunu bir daha çalıştıramaz. Benden kurtulamaz. Bunu hemen götürelim. Evet, bunu buraya kapının yanına koyalım. Artık Güven'i bulup çalıştıramaz. Bakalım şimdi burada neler var. Bakalım kurbağa da burada. Kurbağa, artık sen de çalışamayacaksın. Bakalım bu çekme. Burada bir sürü şey var. Burada da bir şeyler var. Şimşek McQueen arabası buradaymış. Aa, toplar var. Kimin acaba bu toplar? Ben kırmızı el. Dur bakalım burada ne var? Burada da bir şey yok ya. Ne var ki bu çocuğun oyuncakları nerede ya? Buldum işte, oyuncakları burada. Bakar mısınız? Ne kadar güzel bir jipi var arkadaşlar. Çok güzelmiş. Bunu alayım ben bence. Elektrik süpürgesi var. Uçağı bile var. Burada bir tane de helikopter. Ay, bu ne? Ne takılmış? Burada bir tane helikopteri var. Wow. Çok güzel bir traktörü var. Ha, seni alacağım traktör. Tamam, sen benimle geliyorsun. Bu neymiş? Şurada bir şey görüyorum. Bu nasıl bir şey acaba? Çekelim bakalım. Bu çalışıyor mu? Yaramaz çocuk. Bunu bozmuş sanırım. Ay Allah. Burada da bir tane arabası var. Ne kadar çok arabası var bu çocuğun. Burada kornası var. Bakalım, galiba buradan açılıyor bu araba. Evet. Çok güzel araba. Bakalım tekerlekleri sağlam mı? Tekerlekleri de sağlam. Burada bir tane atı var. Baksana ya. Wow. Tekerlekli bir at. Bunu da almalıyım. Gözleri çok güzelmiş. Saçlarına bakın. Red Kit'in atına benziyor. <laughs> Burada ne var bakayım bakayım. Bu ne? Bu bir keçi. Sen ne renksin keçi? Kırmızı değilsin. Ben kırmızı elim. Benimle renk farkın var. Ama bence turuncu da değilsin. Bu ne renk arkadaşlar? Biliyorsanız bunu bana söyleyin. Bunun ne renk olduğunu bilmiyorum. Aa, orada da bir tane oyuncağı var. O nasıl bir oyuncak ki acaba? Neyse boş ver. Bunların hepsini toplayacağım şimdi gelip ben. Bunları buraya ayırıyorum. Hepsi benim olacak. Ne var burada? Aa, yatağı da çok güzelmiş ya. Bu ne? Burada gecelikleri var. Bu gecelikleri de almalıyım. Burada bakayım bir tane fil var. Fil, sakın benim geldiğimi söyleme, tamam mı? Sakın söyleme. Zürafa, sen de söyleme. Baksanıza ya, filli yastığı da var. Çok güzelmiş. Aa, halısıyla aynıymış. Neyse ben bence giderken şu halıyı da alayım. Çok güzel bir halıya benziyor. Bakayım. Bu ne? Bu top mu acaba? Bu çocuğun bir sürü oyuncağı var ya. Benim hiç bu kadar oyuncağım olmadı. Bence ben bunu da almalıyım. Nerede duruyordu bu? Buradaydı galiba. Çok beğendim. Perdeleri de güzel. Aa, duvarında yıldızlar var. Neyse bakalım başka bir şey bulabilecek miyiz? Hadi gidelim arkadaşlar, ışığı kapatalım. Sessiz olun, bizi görmesin. Hadi bakalım. Bakalım burada ne var? İçeridelerdi. Bizi görmediler. Şu balkona çıkıp bir bakalım bakalım ne yapıyorlar. Aa, burası da onların balkonu sanırım. Bakayım bakayım oradalar mı? Orada bir yerdeler ama göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Buradan çalabileceğim bir şey var mı? Aa, bu çok güzel bir mummuş. Bunu da almalıyım bence. Hadi gidelim şimdi. Şu camı açalım bakalım ne oluyor dışarıda. Wow, orada polis arabaları var. Hadi bence hemen kaçalım. Bu çocuğun abur cubur çekmecesi var mı acaba ya? Hemen varsa o çekmeceyi de bulmalıyız bence. Bakalım nerede bu çocuğun abur cubur çekmecesi? Burada bir şeyler var galiba. Bu ne ya? Bu evde hiç abur cubur yok mu? Bu ne? Fındık var. Ben bunları yemem ki. Bu evde hiç çocuk şeyi yok mu ya?
Nasıl bir çocuk bu? Hiçbir şey yemiyor. Bence bunları da babası yiyor. Bakayım şurada bir. Çubuk kraker. Ben bunu da sevmem. Bu ne? Çöp poşeti var. Ay Allah ya. Bulamadık arkadaşlar. Bakayım şurada pazarlık almışlar galiba. Pazarlık poşetleri var. Bakayım bana göre bir şey var mı burada? Hiçbir şey bulamadım ya. Nasıl bir çocuk bu? Hiçbir şeyi yok. Ha, şurada bir tane ne var? Bakayım, bakayım bu ne? Bu bir temizlik mendili galiba. Bu da bana göre bir şey değil. Ha, şurada bir tane mama sandalyesi var. Ben bunu da beğendim. En iyisi giderken bunu da alalım arkadaşlar. Ha, buldum. Burada sayıları var. Bunlarla oynamayı çok seviyor. Bence bunları da almalıyım. Evet evet, bunları da almalıyım. Bakın burada küçük bebek var. Bu bebek galiba Kuzey ya. Ha, küçücük baksanıza. Böyle bebek mi olur? Bu sayıları da toplayalım. Başka ne alalım, ne alalım? Nereden bulacağız ya? Evet, hadi hiç sesimizi çıkarmadan gidelim. Şşt. Tekrar bu odaya geldik. Şimdi ben bu odadaki her şeyi toplayacağım. O çocuk buraya geldiğinde hiçbir oyuncağını bulamayacak. Ah, şurada Spider-Man var. Bence onu da almalıyım. Hadi bakalım. Hepinizi alacağım. Benim adım Kırmızı El. Sizi de alacağım yıldızlar. Hadi hırsızlık yapalım. Şu kumbarayla başlayabiliriz bence. Bu kumbarayı ara alalım. Bunun içinde euro varmış. Ben bunu aldım gidiyorum. Geldiğimi fark etmesinler. Sonra gelip bunların hepsini alacağım. Takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda size yüzümü göstereceğim.